Ona umre sevabı verilir diyor. İnşallah bizler de bu umre sevabını almaya o güzel mekana gideceğiz. Rabbim şimdiden ziyaret yerlerimizi kabul eylesin. Dedik ya, Medine-i Münevvere'de beş faziletli yer var. Bunlardan birisi her zaman namaz kıldığımız Mescid-i Nebevi, ikincisi Cennetül Baki mezarlığı, üçüncüsü de şehitlerin şehidi Hazreti Hamza'nın ve yetmiş ashabın meftun bulunduğu o güzel Uhud Savaşı'nın harbinin yapıldığı yer ve aziz kardeşler Kuba'dır. Bugün inşallah bunlarda geziyoruz ve yarın bu güzel şehre veda ediyoruz. Bu yüzden bugün çok güzel geçirin. Bugün mescitten ayrılmayın. Resulullah'la iyi bir şekilde bu güzel diyardan, diyarlardan ayrılın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme çokça onun mescidinde salatu selam getirin aziz kardeşler. İnşallah onun oranın bereketini, faziletini Uhud Dağı'nın eteklerinde sizlere anlatacağız. Uhud Dağı, Uhud Dağı, yandı yüreğimin bağı. Uhud Dağı, Uhud Dağı, yandı yüreğimin bağı. Şehit ettiler Hamza'yı, Hamza nerede Uhud Dağı? Şehit ettiler Hamza'yı, Hamza nerede Uhud Dağı? Uhud Dağı kan ağlıyor, Hamzam yerlerde yatıyor. Uhud Dağı kan ağlıyor, Hamzam yerlerde yatıyor. Resulullah onu arıyor. Hamza nerede Uhud Dağı? Resulullah onu arıyor. Hamza nerede Uhud Dağı?